Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem ve sallallahu teâlâ alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Başta hadis-i şeriflerini okuyacağımız Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek, pak ruhu şerifesi için, âl ve ashabının ruhları için, hasreten bütün geçmişlerimizin ruhu için, dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için, Lillahi Teala'l Fatihate ma'as salavat. Burayı da açın. Ki geçen hafta yeminlerinize sadakat gösterin, vefa ehli olun, sadakatten, vefadan ayrılmayın. Öncesinde edebe dair, güzel ahlaka dair Efendimiz'den talimatları aldık. Rabbim yaşamayı da lütfeylesin, bizi bu konuda muvaffak eylesin. Bizi münafık olmaktan, o vasıfları taşımaktan muhafaza eylesin. Yine bir Müslümana tebessüm dahi olsa hiçbir marufu, iyiliği tahkir etmeyin, küçük görmeyin. وَلَوْ اَنْ تَلْقَى أَخَاكَ بِوَجْهٍ تَلِيقٍ. Müslümanın bir Müslümana tebessümü de sadakadır. O yüzden hiçbir iyiliği hafife almayın. Mutlaka elinizden gelen haseneyi, marufu yerine getirin. Şimdi bu hafta kaldığımız yer seksen dokuzuncu bab, babu istihbabi beyanil kelam ve izahihi lil muhatab. Kelamı, cümleyi beyan etmenin müstahap oluşu, muhatabın anlayacağı şekilde tekrar etmenin, cümleyi şerh etmenin, anlaşılır kılmanın mübah, müstahap oluşu ve tekririhi liyufheme, gerekirse tekrar edilecek, anlaşılsın diye. Ne zaman izalem yufhem illa bizalik, yani bu şekilde anlaşılıyorsa tekrardan kaçınılmayacak, mutlaka tekrar edilecek. Buna dair Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakını, davranışını göreceğiz. Efendimiz'e benzemek için gayret edeceğiz. Rabbim muvaffak eylesin. An Enes'in radıyallahu anh ennen nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Hazreti Enes rivayet ediyor. Enes bin Malik. Kâne izâ tekelleme bi kelimetin e'âdeha selâse. Efendimizin çok yönü var alacağımız, tatbik edeceğimiz, yaşayacağımız. Çünkü her yönü bize bir usve. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Yani peygamberde çok usve var. Örnek alınması gereken vasıfları var, yönleri var. İşte onlardan bir tanesi konuştuğu zaman e'adeha selasen hatta tufheme anhu. Peygamberin muradı anlaşılsın diye aleyhisselam Efendimiz yeri gelir üç defa tekrar ederdi. Üç defa tekrar ederdi ki muhatap iyice anlasın, hıfzetsin, konuyu kaçırmasın diye. Ve izâ etâ alâ kavmin, bir cemaate geldiğinde, bir meclise girdiğinde de feselleme aleyhim, selam verirdi mutlaka. Allah'ın selamını önce zikreder. Esselam kablel kelam diyoruz. Konuşmaya başlamadan önce mutlaka Esselamu aleykum ve rahmetullah, daha da uzatır bazen ve berekatuhu şeklinde selamla başlardı. Sonra selleme aleyhim selasen. Bazen de Reşat ne yapardı? Üç defa selam verirdi. Yani Efendimiz e, bu tarafa yönelir, selam verir. Bu tarafa yönelir, selam verir. Sonra diğer yönde olanlara yine selam verir. Bir mecliste, bir cemaate üç defa selam verdiği de olurdu. Bu selamın ne kadar önemli olduğuna da işaret ediyor. Efşus selame beynekum buyuruyordu. Aranızda mutlaka selamı yayın. Bundan imtina etmeyin. Telefonla konuşuyorsun, açtın, önce selamı veriyorsun. Yine kapatırken önce selam. Yani ayrılırken de selam vermek, karşılaşınca selam vermek arasında fark yok buyuruluyordu. O yüzden her cümlemizde başlarken mutlaka besmeleyi, daha sonra bir yere girdiysek selamı hatırlıyoruz. Allah Teala bizi selam ismine, onun tecellisine muhatap olanlardan eylesin. Çünkü Allah'ın ismidir Esselam. Vada'aha alel ardi, onu yeryüzüne indirmiş koymuş ki kullarım bununla birbirlerine selam versin. Sonra tahiyyetuhum yevme yelkavnehu selam ve kîle selamen selama. Yani ayetlerde hep selama işaret var. Cennet ehlinin de birbirleriyle konuşması hep selam. Bununla başlayacak. Allah Teala orada da bizlere onu yaşamayı lütfeylesin. Peki demek ki Efendimiz'den alacağımız bir vasıf, güzel haslet, o da nedir? Sözün anlaşılır olması, muhatabın anlayabilmesi için tekrar etmeli, tane tane konuşmalı, acele etmemeli. Karşı tarafın anladığından emin olduktan sonra yeni bir konuya, başka meselelere geçmeli.
Ana Ayşe radıyallahu anha, Efendimizin evinin sözcüsü Ayşe validemiz radıyallahu anha, galet kâne kelamu Resulillah kelamen fasla. Allah Resulü'nün kelamı faslediciydi. Yani ne demek? Beyinen, zahiran, apaçıktı. Yani o konuştuğu zaman muhataplar mutlaka anlarlardı. Onun kelimelerini sayarlardı. Tane tane konuşur, anlaşılır konuşur. Yefhemuhu kullu men yesma'uhu. Bu da Ebu Davud hadisi. O işiten kim olursa olsun, kadın, erkek, yaşlı, genç, çocuk fark etmez. Mutlaka Peygamber Aleyhisselam'ı, onun sözlerini anlardı. Öyle konuşurdu Peygamber. Bağırmazdı, acele etmezdi. Böyle insanlara konuştuğu zaman onları usandırma, bıktırma, o hal gerçekleşmezdi. İşte Efendimiz'den kazanacağımız, alacağımız vasıflardan birisi. Rabbim hepimizi bu konuda muvaffak eylesin, başarılı kılsın. doksanıncı bab, Babu İsgâil celis li hadisi celisihillezî leyse bi haramin. Yani böyle bir mecliste işte konuşana kulak vermek, konuşanı dinlemek. Yine bir alimin ya da vaizin diyor, orada bulunanları susturması, konuşuluyorsa onlara sessiz olun, konuşmayın demesi, bu da Efendimiz'den sadır olmuş. Peygamber aleyhisselam veda hutbesinde ne diyor? İstansitin nase, İnsanları sustur diyor. Kime? Cerir bin Abdillah. Cerir bin Abdillah Yemenlidir kendisi. Yüz kadar hadisi rivayet etmiş Cerir. Cerir bin Abdillah Efendimiz buyuruyor ki Allah Resulü bana dedi ki buyuruyor. Allah Resulü bana buyurdular ki nerede? Veda haccında. Ne buyurdu? İstansitin nas. İnsanlara söyle sessiz olsunlar, sussunlar. Şimdi Allah'ın kelamı okunacak. Peygamber aleyhisselam konuşacak. Allah ve Resulünün konuşacağı yerde insanlar sussunlar, dinlesinler. Ve izâ kuri'el Kur'an. Yani Kur'an okunduğu zaman sessiz olun diyor Allah Teala. Peygamber konuşurken ashab onlar susuyorlar. Ke ennema fî ruûsihim tuyur. Sanki başlarında kuş var. Hareket ederlerse o kuş uçacak, kaçacak endişesiyle dinliyorlar. Hareket yok. Pür dikkat peygamberi dinliyorlar aleyhisselam. İşte Efendimiz de konuşmaya başlamadan diyor ki İnsanlara söyleyin, sussunlar, hareketi bıraksınlar, başka şeyle meşgul olmasınlar. Yani bir mecliste Allah'ın kelamı okunuyorsa, Peygamber Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri okunuyorsa, böyle dünyevi kelamlar veya telefonla oynama veya oyun eğlence, bunlar bırakılır. Madem peygamber söylüyorsa o zaman aler ra'si vel ayn, bütün hücrelerimizle seni dinlemeye hazırız ya Resulallah diyebilmeli. İman bunu gerektiriyor. Sümme kal, la terci'u ba'di küffaran yadribu ba'dukum rikabe ba'din. Ey ümmetim, siz benden sonra diyor cahiliyeye, o birbirinizin boynunu vurduğu, öldürdüğü, kız çocuklarını diri diri gömdüğü, güçlünün zayıfı ezdiği, onun malını yediği, kadını sömürdüğü, yetimlerin elindekini aldığı o günlere geri dönmeyin. Sakın ha benden sonra imana böyle ihanet etmeyin. La terci'u ba'di küffaran yedribu ba'dukum rikabe ba'din. Muttefekun aleyh. Yani hadis alimleri burada ittifak ediyor. Bu hadis-i şerifin sahih olduğunda şüphe yok. İstansitin nas diyor. Bakın konuyla alakalı. Efendimiz konuşacak, sussunlar, söyle diyor. Şimdi beni dinlesinler. Bu aynı zamanda benim ümmetime son konferansım gibi. Yani bir daha bu kalabalığı ben göremeyeceğim. Veda haccı Efendimiz son kez ümmetini ikaz ediyor. Sakın ha o yollara tekrar girmeyin. Allah size imanı lütfetti. Kur'an size geldi. Peygamber size konuştu. Sakın ha yeniden o karanlık günlere, cahiliyeye geri dönmeyin. Hani Sure-i Bakara'da Allah Teala Yahudilerden bahsederken وَدَّ كَثِيرٌ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ اِيمَانِكُمْ كُفْرًا. Yani kuffara. Onlar sizi hasetlerinden dolayı tekrar eskiye, tekrar günaha davet edecekler. Sizi imanınızdan geri çevirmek isteyecekler. Haseden min enfusihim. Bunu da hasetlerinden dolayı yapacaklar. Sizi çekemeyecekler. Sizin imanlı oluşunuz, sizin peygambere aidiyetinizi göstermeniz, Allah ve Resulü için can verir hale gelmenizi birileri çekemeyecek, kabullenemeyecek. İsteyecekler ki bu gençler faiz alsın, kumar oynasın, bunlar kadınla, kızla aynı mekanda eğlensin. Yani onu isteyecekler. Çünkü kendileri günahın içinde ama onlar gibi olmayanı oraya çekmek istiyorlar. Sen de gel diyecekler, sen de bizimle oyna, sen de bizimle bu işleri yap diyecekler. Çünkü senin sakalın, sarığın, cübben, senin peygambere aidiyetini gösteren o haller onları rahatsız edecek, haset edecekler.
Biz insansak bunlar ne diyecekler? Seni görünce kendi insanlığından utanacaklar. O yüzden sizi çevirmek isteyecekler. Yapacaklar bunu. Diziyle, sinemayla, teknolojiyle onlar kadını kullanarak teşhircilik yapacaklar. Modayı dayatarak böyle Allah Resulü'nü, onun tesettür emrini unutturacaklar. Sakın ha diyor, la terci'u ba'di. Benden sonra o yollara, o Yahudinin tuzaklarına girmeyin, dalmayın. Sonra yine birbirinizin boynunu vurar. Böyle kız çocuklarını o zaman toprağa koyuyorlardı ya, şimdi modaya kurban ediyorlar. Şimdi tesettürün yerini teberrüç almış. Sakın ha diyor Peygamber aleyhisselam, benden sonra oralara gitmeyin. Kızınızı, evladınızı Yahudinin oyunlarından, entrikalarından koruyun. İşte hepimize sesleniyor. Çünkü Yahudi istiyor ki benim dayattığımı, benim onlara sunduğumu yesin, içsin, giysin, beni zengin etsin. Ben onu sömüreyim. Bunu istiyor Yahudi. Kredi kartıyla, modasıyla, ticaretiyle, teknolojisiyle seni kendine bağımlı kılıyor. Benim istediğim gibi bir hayat yaşasın. Peygamber de buyuruyor ki benden sonra sakın ha Yahudiler, Hristiyanlar sizi o yollara çekmesin, cahiliyeye, o günahın en çok olduğu zamana geri dönmeyin. Artık Kur'an geldi, konuşan bir peygamber var, onun yaşayacak sünneti var. O halde la terci'u. Efendimiz hani bir yere giderken sürekli baba ne yapar? Evladına tembihte bulunur. Sakın ha oğlum, bak sakın şunlarla oturma, bunlarla kalkma. Gidince ara der. Eve girince beni ara der. Hep bir tembihat vardır. Yani büyükler küçükleri sürekli hatırlatır, tembihte bulunur. Şunu yap der, bunu yapma der. Peygamber de ümmetine sakın ha diyor. Bakın hep aranızda kalacak değilim. Ben de ölümü tadacağım ama benden sonra sakın la ilahe illallah'a ihanet etmeyin. Yahudi, Hristiyan onlar sizi aldatmasın. Çünkü günah ne kadar yaygınlaşırsa insanlar da o kadar vicdanlarını rahatlatacaklar. İzâ ammetil belva haffet. Yani üniversitedesin, seni görüyorlar, medresedesin, namazın var, ibadetin var, ahlakın yerinde ama onlar rahatsız olacaklar. Eğer imanında problem varsa, maraz varsa kalbinde rahatsız olacak. Hadi sen de gel diyecek. Çünkü sen onu yapınca artık diyecek ki bak herkes yapıyor. Bir tek ben değilim. Bunu bütün gençler yapıyor. O zaman kendilerini rahatlatacaklar. Kendi vicdanlarını bir nebze de olsa böyle itminan haline getirecekler. O yüzden yani günahı yaygınlaştırmayın. Benden sonra o günlere dönmeyin. Efendimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. Rabbim kulak verenlerden, dinleyenlerden eylesin.
Yani şu medreseyi teneffüs eden, sohbet halkalarına gelen dışarıdakilerden elbette farkı olacak. Yani onlar günahı aleni işliyorlar. Yüzleri kızarmıyor, haya, edep kalmamış. Ama sen peygambere, onun hadis-i şeriflerine muhatapsın. Peygamber seni terbiye ediyor. Allah'ın kelamı seni terbiye ediyor. Yani onlara benzeyemezsin. La terci'u ba'di. Benden sonra, benim getirdiğim Kur'an'ı dinledikten sonra, benim hadislerimi duyduktan sonra sakın ha o Yahudinin yaşadığı hayata, o Hristiyanların ahlakına vesaire onlara meyletmeyin, dönmeyin. Yani kaybeden olursunuz. O halde Efendimizin bu ikazına Rabbim kulak verenlerden, dinleyenlerden eylesin.